Gördüğünüz gibi arka tarafta güzel bir çalışmalar devam ediyor. Karşı tarafta e, iş makineleri çalışıyor. Altyapı devam ediyor. E, bu tabii bizim için çok gurur verici bir hadise. İnşallah çok kısa zamanda bu fabrika inşaatları biter. E, burada çalışmalar, inşa, işçiler çalışmaya başlar. Bizim de gururumuz burada e, has safhaya çıkmış olur. E, öncelikle burada bize güvenip de bu yatırıma kalkışan firmalara candan te- çok teşekkür ediyorum. İşte başta Uslu Fındık, N B S, diğer tekstil firmaları da yakında herhalde inşaata başlayacaklar. İnşallah e, kazasız belasız inşaatları biter ve burası faaliyete geçer diye düşünüyorum. beş yüz dönümlük bir arazi var toplam. Yalnız bunun üç yüz dönümü brüt olarak kullanılmakta. Diğer alanlar işte yol, koruma bandı, okul, e, idari bina vesaire yeşil alan olarak iki yüz dönüme ayrılmış bulunmakta. üç yüz dönüm alan üzerinde otuz bir tane firma var. Yaklaşık bizim hesabımıza göre beş bin kişi çalışacaktır burada e, e, firmalar tamamlanınca. E, bu anlamda da bu bölgede inşaat halinde tabii bazı sorunlar olacaktır. Yoldu, çevreydi, gürültüydü vesaire. Buradan da çevre halkına seslenmek istiyorum. E, bu süreçte biraz sabırlı olmaları gerekiyor. Çünkü burası hepimize lazım, herkese lazım. Bu insanların da biraz duyarlı olup bu inşaatlara biraz saygı göstermesi lazım. Bu da önemli bir husus. Çünkü yollarda da arıza var, inşaatlarda gürültü de olacaktır ama en kısa zamanda bunlar da hallolacaktır diye düşünüyorum.
Ünye'nin otuz beş yıllık hayaline tanıklık yapıyoruz şu anda. Sayın İrfan Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Uzun uğraşlar sonunda, epey mücadelenin sonunda işi buraya kadar getirebildik. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz esasında. Biz şimdi Uslu Fındık olarak gördüğünüz gibi inşaatlarımıza başladık. Biraz sorunlu bir yerimiz var. Tabii ki fora kazıkla çalışıyoruz şu anda ama inşallah yakın zamanda bunu bitirip normal e, katlarımıza çıkmaya başlayacağız. Bir yıl gibi bir zamanda bu yatırımımızı e, bitirmeyi planlıyoruz. E, ve bundan sonra da bakın karşıda da bir yatırımcımız başladı zaten. Diğer yatırımcıların da bizle beraber devam edip geleceğini düşünüyoruz. İki sene içinde muhtemelen burada bacaları tütecek güzel bir organize sanayimiz olacak ve hayalimiz gerçekleşecektir. Bir aksilik olmazsa, hava muhalefeti olmazsa e, yaklaşık e, bir sene içinde burayı yapmayı düşünüyorum ve iki yüz elli kişilik bir istihdam hedefliyoruz burada şu anda.
Vallahi biz çalışmalarımızda yaklaşık bir on beş yirmi günden beri devam ediyoruz. Ee, iş şu anda yüzde kırk beş mertebesine ulaştı. Biraz hava, hava muhalefetleri, işte e, kış, ufak tefek aksaklıklar çıktı. Bunları açtık. Allah'ın izniyle bir on beş yirmi gün sonra bizim temeldeki e, zeminin biraz e, kötü olmasından dolayı fore kazık yapıyoruz. E, çalışmalarımız sona erecek. E, devamında da e, Radye ve diğer inşaat firmaları faaliyetlere devam edecek. Karşıda bir firma daha e, çalışmalarına hızla devam etmekte. Geriye kaldı yirmi dokuz tane firma. Hepsini buraya davet ediyoruz. İki firma başladı fiili olarak. beş altı firma projelere devam ediyor. Diğer firmalara davet ediyoruz. Organizede işler yolunda.
Şimdi buradaki alanımız bizim yaklaşık e, kapalı alanımız e, iki bin beş yüz üç bin metrekare alan e, olarak, kapalı alan olarak e, planlıyoruz. E, zaten görüldüğü gibi e, şu an faaliyetlere başladık, inşaat faaliyetlerine. Yaklaşık bir, bir hafta içinde e, kapalı alanımız bir hafta on gün içinde kapanmış olacak. Sonrasında e, makine anlamında kurulumlara başlayacağız. İstihdama gelince istihdam olarak da yaklaşık kırk elli civarında falan e, bölgeye katkı sağlayacak bir istihdamımız olacak. Ee, yaklaşık olarak e, bu e, üretim planlamasını da e, bir dört beş ay içinde planlamayıp planlamayı düşünüp ondan sonra da üretime geçmeyi düşünüyoruz. Yaklaşık on dönüm e, üzerinde, yani on bin metrekare üzerinde bir e, alan üzerinde çalışmaktayız. Dediğim gibi yaklaşık üç bin metrekare kapalı alan, e, geri kalan e, yedi bin metrekare de e, açık alan olarak e, faaliyetime başlayacağız inşallah. Biliyorsunuz organize sanayi otuz yıldır, yaklaşık otuz otuz beş yıldır süregelen bir şey Ünye'de. E, bir türlü faaliyete geçirilmedi. E, sağ olsun İrfan Başkanım, e, İrfan Başkanımın katkılarıyla e, bölgede bu adımı atmış oldular. E, şu anda görüldüğü gibi de belki hayaldi ama şu anda gerçek oldu. E, görüldüğü gibi de üretim faaliyetlerine, yani inşaat faaliyetlerine başladık. Ee, İrfan Başkanıma buradan sizin nezdinizde çok teşekkür ediyorum. İlgi, alaka ve e, girişimlerinden dolayı. E, bölgeye çok e, büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hem gerek istihdam hem bölgenin gelişimi açısından.
Öncelikle burada bize güvenip bizle aynı yola çıkan, bizle beraber hareket eden bütün firmalara çok çok teşekkür ediyorum ve emeği geçen diğer kamu kuruluşları, diğer sivil toplum örgütlerine, basına çok teşekkür ediyorum. Ankara'daki büyüklerimize çok teşekkür ediyorum. Buraya çok katkı sağladılar. İşte gördüğünüz gibi organize işler hep yolun, yolunda şu anda. Bak iki tane firmamız şu anda harıl harıl çalışıyor. Bir an önce üretime başlamak için çaba sarf ediyorlar. Gördüğümüz işte N B S firması yaklaşık yıl başında üretime geçeceği, geçebileceğe benziyor. Diğer firmada bir yıl içinde geçeceği söyleniyor. Buradan ben diğer firmalarda sesleniyorum artık e, organizede işler yolunda, hani olmaz, olmayacak, yapılmayacak diyenlere işte bu burada canlı şahit, canlı bir örnek. Bir an önce artık burası yapılıyor. Burada bir sıkıntı yok. Herkes kendi iş yerlerini bir an önce kursun, fabrikalarını kursunlar. Burası bir an önce faaliyete geçsin ki burada daha rahat işler yürüsün, yolları yapılsın, çevre düzenlemesi yapılsın, daha güzel bir kompleks haline gelmesi diğer firmaların elinde artık bu saatten sonra. Bir an önce burası harekete geçmeli. Tekrar işte bu N B S, Uslu Funda ve diğer firmalara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bize güvendiler, bu yola baş koydular. İnşallah sonunda hayırlı olur diyorum. Biz artık bunu bitti sayıyoruz.
E, ikincisinin e, nasıl yapalım, ikincisinin planlamanın peşindeyiz. Onun e, hazırlıkları içerisinde. Çünkü dediğiniz gibi bize bundan e, şurası tamamen doldu. Bu da üç yüz metre, üç yüz, üç yüz dönüme yakın arazi tamamen tahsis edildi. Ama bir üç yüz dönümde olsa şu anda yeterli gelmiyor. E, dışarıdan, İstanbul'dan, büyük şehirlerden çok firmalardan talep var. Ama biz şu anda taleplere kapalıyız çünkü yerimiz yok ama e, buradan büyüklerimize de sesleniyorum. İkincinin yolunu bir an önce açıp e, yeni tahsis alanı açmamız lazım. Çünkü yeterli gelmedi bu. E, acilen biz bu işi çözmemiz lazım diyorum.